Herkese merhaba. İnce Yollara hoş geldiniz.
İnce Yollara hoş geldiniz. Ay.
Çok, çok güzel bir yerdeyiz. Enne Barajı'ndayız.
Enne Barajı Tabiat Parkı'ndayız.
Evet.
Gece çok çekim yapamadık. Biz buraya aslında hafta tatilimizi değerlendirmeye geldik. Ay, Dobi yine korkuttu beni.
Dobi gel. Gel Dobi, merhaba de.
Gel kızım.
Dobi.
Dobi hep böyle anlarda bir falso veriyor. <laughs>
Evet. Bir rahat bırakmıyor ki.
Evet. Enne Barajı Tabiat Parkı'ndayız. Hafta tatilimizi değerlendirmeye geldik. Akşam geldiğimizde artık hava kararıyordu. O yüzden çok fazla çekim yapamadık maalesef.
Çok fazla bir şeyler çekemedik o yüzden.
Yine ben birkaç bir şey koymaya çalışacağım <laughs> muhtemelen. Şu an bulunduğumuz yer gerçekten çok güzel. Sessiz, sakin.
Şöyle göstereyim hatta.
Gölün yumuşaklığı çok güzel. Kara tavukların sesini duyuyor musun?
Bence onlar leylek.
Sana göre her şey leylek. Ördekler de leylek sana göre.
Evet.
Çok güzel yağıyor. Hanım sen de mi geldin? Göster kameraya kendini. Kızımla mı oynayacaksın? Bak bak bu da benim peşimde. Dur bir. Koş hadi kızım. Aa, geldi.
Buraya gel.
Bu da geldi. Ah bak bu sapık da benim peşimde. Heh. Hı, ne oldu? Pati ver. Ver patiyi. Oy kurban olurum sana. Tabii. Neden yalanıyorsun?
Kokuyu aldı.
Bir öpücük ver. Öpücük ver. Kurt yapar annem midende.
Ben de çay demlerim.
Bak senin de midende kurt yapar. Efendim bir tane. Ne oldu? Tamam otur hadi otur vereceğim. Otur vereceğim.
Millet hav hav diyor, sen hala sucuk derdindesin çocuğum ya. Ne oldu? Belki bir şey oldu. Belki birini vuruyorlar orada. Tövbe estağfurullah. Bak milletin derdine bak, senin derdine bak. Bir düştün sucuk derdine. O kadar yemek verdim sana. Hı? Yedin yemeğini. Karnın doydu. Ya bunları Hera yiyecek. Ne? <laughs> Hera yiyecek.
Yapma yapma, yazık çocuğa, yapma.
Böyle ağlayarak bir şey alamazsın benden. Gayet iyi biliyorsun.
Bence ağlayarak bir sürü şey alabilir senden ama sen bilirsin.
Hayır. Güzel kız olur, akıllı kız olur. Öyle değil mi Dobicim? Gel bakalım şimdi. Bunu mu istiyordun? Yok, bunları Hera yesin. Olur mu?
Yıkayın geleyim ben.
Ne? Ne? Hı. Hı. Ne oldu? Ne konuşuyorsun? Sucuk mu istiyorsun? Tamam. Bir pati ver. Tamam. Al. Yat bakayım şöyle. Yat. Tamam. Tamam.
Toplanacağız ve bugünü kapatacağız. Çünkü hafta tatilinde geldik. Çok fazla kalamayacağız. Aşırı vaktimiz yok.
Evet.
Maalesef aşırı vaktimiz yok. Çünkü çok güzel burası.
Ama çok yakında siz gerçekten çok güzel bir videonun beklediğine inanıyorum. Hatta birkaç videonun beklediğine inanıyorum. O malum vakit geldi artık. Bundan bir sonraki videoda eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla birlikte olacağımızı biliyorum. Artık inanıyorum değil.
Şöyle uzun da bir süre bir kamp yapmayı planlıyoruz.
Evet, yaklaşık bir haftalık bir tatil planımız var. Bir kamp planımız var.
Evet.
Bu kadar.
<laughs>
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.